Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün bu videoda Minecraft'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet, bu bölümde tarlamızı yapacağız. Evet, buraya tarlamızı büyüteceğiz tabii ki de. Üstümüzdeki toprakları buraya ekleyeceğiz. Burada burada geçiş yok. Burada buraya gemi, gemi geçişi yok. Zaten Minecraft'ta gemiden geçen birini görmedim ama neyse işte. Minecraft'tan gemi, Minecraft'ta gemiden geçecek biri olacaksa, yani varsa geçemezsin. Bu, burayı kapatıyorum ben. Buraya el koyuyorum. Burası benim malikanem. Burası bizim malikanemiz. Buraya da ekliyoruz, büyütüyoruz tarlamızı. Mis gibi buraya tarlamı yapıyorum ben. Siz gidin başka bir yere evinizi yapın. Başka bir yerden geçin. Başka bir yol bulursanız oradan geçin. Tarlamın üstünden geçmeyin yani. Evet. İnşallah tarlamın üstünden de geçmezsiniz. Buradan toprakları alacaksınız. Toprakları ekleyeceksiniz. Topraklar topraksız şey olmaz. Suyun üstünde de ağaç olsun, çok çok saçma oluyor işte ama neyse. Buraya kesiyorum. Buraya da kesiyorum. Buraya da kesiyorum. Bu toprakları kesiyoruz. Bu toprakları kesiyoruz. Bu toprakları kesiyoruz. Burayı büyütmem lazım. Burayı büyütmem lazım. Evin karşısını büyütmem lazım. Bir sonraki bölümde evin karşısına da bir şey yapacağım ama söylemeyeceğim ne yapacağımı. Bir şeyler yapacağım. Yok, videoyu uzatmak istemiyorum. Neyse. Buradan alayım, hem buraya evin önünde bir şey yapacağım. Hem de işte neyse. Topraklarda lazım hem de. Ama söylemeyeceğim ne yapacağımı. Yorumlara söylemeyin ne ne yapacak, ne, ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın diye söylemeyeceğim yani. Buradaki toprakları da toplayacaksın. Yani neyse, akşam oldu dur. Ben şu zombilerle uğraşmak istemem. Hemen yatalım. Yaratıklar gelmeden yattık. Da keseceğim. Bu ağaçları da keseceğim. Bu ağaçlar burada kalmayacak. Bu ağaçlar burada kalmayacak. Bir yürü git. Bu ağaçlar burada kalmayacak. Burayı boş, boşaltacağım. Bu önünü boşaltacağım. Hem toprakla su, toprakları suya koyacağım. Ne için suya koyacağım? Tarlamızı yapmak için. Ve bu, bu, bu evin önüne bir şey daha yapacağım. Şimdi meraklan, herkes meraklanacak. Herkes meraklanacak. Bu salak kendi kendine ölecek. Gerizekalı kapının önünde öldü. Kapının önünde salaklar ölüyor. Gerizekalı. Gerizekalı zombi, bir tane zombi ısırmış köylü. Öküz, ay gibi kafası var zaten. Ay, aya dönüşmüş kafası. Mesela. Mesela burayı kesiyorum. Buraya kesiyorum. Gereksiz. Herkesi meraklandırdım. Bir dahaki sonra bir dahaki bölümde evin önünde bir şey yapacağım diye, acaba ne yapacağım? Herkesin kafası karıştı şu an. Herkesin videoyu izleyenler şu anda düşünüyorlar. Acaba ne yapacak? Acaba ne yapacak? Ama söylemiyorum. Merak, merak edin ve sonraki bölümü izleyin işte. Sonra bu ağaçları da keseceğiz. Daha büyük olması için. Burayı biraz düzleyeceğiz. Burayı biraz düzleyeceğiz. Buradaki suyu da kapatabilirsek kapatacağız inşallah. Ama biraz zor olacak herhalde.
Burada niye su var? Ya ne uzun bir suymuş bu. Aha, kömür bulduk ama istemiyorum. Ben kömür mömür istemiyorum şu videoda. Bu videoda kömür yok. Bu videoda kömür yok. Kömür aradığımız videoda zaten biliyor, biliyorsunuz neler yaşadığımızı. Neyse işte. Ne uzun bir suymuş. Neyse burada, burada dursun, yeter artık. Burada artık o kadar da uzatmaya gerek yok. Gerek yok yani, evet. Burayı kapatıyorum arkadaşım. Burayı su, su istemiyorum ben burada. Bu kadar uzakta yapmamıza gerek yok zaten. O yüzden burayı bırakıyorum. Buradaki suyu kapattık. Burada sonra buradaki ağacı da keseceğiz. Ne toprak bitti la. Evet. O kadar uzağa gitmeye gerek yok. Bu evin karşısını yapacağız. Evin uzaklarını yapmayacağız. Evin karşısına yapacağız. Böyle kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. Bu ne, ne, ne çok zaman alıyormuş. Buraya düzleyeceğiz. Burayı neyse bin kere demeyeceğim işte. Anladınız. Buraya kesiyoruz. Ben bunları istemiyorum arkadaşım. Neden? Buradaki toprakları istemiyorum. Evin, evin güzelliğini bozuyor. Bozmuyor ama neyse işte böyle daha güzel. Bu ağaç kırılımı daha güzel olacak. Hah, bir saniyede kırıldı bu. O bedavaya bulduğumuz şeyle hemen kırıldı. Bir saniyede kırıldı. Buraya düzlüyoruz. Burayı düzlüyoruz. Evet, burayı yeterince kestik. Burayı yeterince büyüttük bence şimdilik. Onu bir dahaki bölümde büyütürüz tabii ki de. Evet. Böyle şey diyeceksin. Yani buraya koyayım. Neyse dursun. Böyle şey diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra böyle böyle tarlanız olacak. Bütün denizi kapattık. Buradaki yolu kapatacağım ben. Buradaki suyu kapattık beyler. Buradan suya geçiş yok. Buradan geçiş yok. Üzgünüm. Buradaki geçiş kapalı. Buradaki geçiş kapalı. Buradaki geçiş benim. Ve bu geçişi kapatıyorum. Biraz bana gıcık olabilirsiniz ama neyse. O, o toprağı çıkartmaktan uğraşmak istemiyorum. Bana şu an gıcık olmuş olabilirsiniz ama yani gemiyle geçecek olanlar varsa onlar gıcık olmuş olabilir ama neyse, ben istemiyorum. Ben bunları, ben burayı kapatıyorum. Lama gelmiş. Lama gelmiş. İp kimin? Lama gelmiş. İki tane lama. Bunlara vur. Bunlar senin ağzına tükürür. Bunlar senin ağzına tükürmeden rahatla, rahatlayamazlar herhalde. Neyse. Ağzıma tüküremedi ama neyse işte. Evet, bence yeterince büyük ettik şu anda. Onda bir sonra bir sonra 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 sonraki bölüm bölümlerde tabii birkaç bölümden sonra on bölüm yaptıktan sonra geri devam ederiz tarlayı. Tarlamızı. Hangi bölümde devam ederiz bilmiyorum ama herhalde on ya da beş tane video bölümden sonra devam ederiz. Sen ne yapıyorsun benim karşı evimin karşımda? Sen yürü git, sen haramsın. Benim evime gelemezsin. Burası benim malikanem, o yüzden yürü git.
Çekil git. Beyaz koyun sülalesi gelsin. Beyaz koyun sülalesi. Heh. Ne güzel, helal. Haram, haram da değil. Şunları da kesiyoruz. Bu su nereden akıyor? Böyle keseceksin. Sonra bunları e- alacaksın, ekeceksin. Tabi bunlardan da ekmek yapacaksın. Bunları büyüt, ekeceksin, büyüteceksin. Sonra ekmek olacak. Tabi burada burada büyük ekmek olmuyor ama işte orada biz benim şu toprakta, topraklarda olması lazım. Böyle çıkacaksın. Arada işe yaramayan bölümlerde işe yaramayan şeyleri, işe yaramayan şeylerden işte. İlk bölümlerde tarla yapamadığımız için hiçbir şey yaramıyordu. Oh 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 kaynıyor burada yaprak, oh. Kes bu yap yaprakları, çiçekleri değil yani yaprakları. Oh oh oh. Oh oh. Yanlışlıkla çiçek kestik. Şu mızrağın, şu elindekini bana ver. Şu, e, seni öldüreceğim. He. Elindekini bana. Elindeki nerede lan senin? Lan kaç kaç Allah. Çık çık şuradan, çık şuradan çık. Bunları yiyeceğim. Biz bir yatalım. Ve sonra kalk kalkalım ve işte yatalım. Zombiler gelmeden yatarım. Yaratıklar gelmeden. Daha gece olmamış. Bir, biraz daha toplayalım. Biraz daha toplayalım. Şimdi kesinlikle gece oldu. Bir dakika. Oh oh oh. Kaynıyor burada. Oh. Oh, bir tane bulana kadar yok. Bir tane daha bulana kadar neyse bulduk. Giriyoruz evimizin içine. Biraz şeyle yiyoruz. Son beyaz koyun sülalesinden gelen etlerimizi yiyoruz. Akşam da oldu. Yatıyoruz. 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 Yatabildik şükür. Evet, şimdi buraya geldik. Şunu yapıyoruz. İki tane yapalım. Bir şey olmaz zaten. Bu hem biraz hemen kırıldığı için iki tane yaptım. Evet, buraya geliyorsun. Buraya geliyorsun. Bu topraklar zaten şey olmuş. Bunları yapman lazım. Bu, bu toprağı böyle şey etmen lazım. Yoksa olmaz arkadaşlar beyler. Yoksa olmaz yani. Bunları şey diyeceksiniz böyle. Heh, oh oh oh. Tarla oh. Fıstık rölü demiştim. Bunları şöyle şey diyorsunuz. Ekiyorsunuz tabii ki de. Ekmiyorsun, daha ekmedim dur. Daha ekmedik. Daha daha yeni daha yeni şey diyoruz. İnşallah yeter eğer şey etmeme. Bence yetmeyecek, bence yetmeyecek. Neyse. Yetti. Buraya da uzatma, büyütmek istersem böyle şey diyoruz. Neyse. Kırıldı. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Şimdi o bulduğumuz otuz tane bulmuşuz. otuz tane nasıl bulabildim acaba merak ediyorum. Buraya dolduruyorsunuz. Buraya doldur, doldur, doldur. Doldur, doldur. Buraya dolduruyoruz. Buraya da koyuyoruz. Sonra böyle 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 tarlamızı büyütüyoruz. Böyle bunları hepsini keseceksin tabii tekrar. Sonra tekrar ekeceksin. Bunların hepsi büyümüş. Bunların hepsini eke keseceğim ben.
yirmi yirmi dakika. Birisi suya düştü mü herhalde, bilmiyorum. Bunlar hepsi büyümüş. Bunların hepsini kesiyorum ben. Tam hepsi hepsi değil. Neyse. Orası da öyle kalsın. Belki sonra tekrar düzeltiriz orayı. Evet, bunları kesiyorum. Buradakileri kesiyorum. Ya böyle yürürken dikkat edeceksin. Bir tanesini de yiyelim artık yani. Bunları tekrardan ekiyorsunuz. Bu, bu ta, sen ta, ta buraya nasıl geldin acaba? Merak ediyorum da neyse. Bunları ekiyorsun. Tabi bunlara dikkat edeceksiniz. Bunlar biraz ıs ısırgan. Bence ısırgan bence bunlar. Biraz ısırıyorlar ama neyse bir şey olmaz. Biraz ısırganlar. Biraz ısırganlar. Bu bölümü hep böyle yapalım. Bu bölümü hep bundan yapalım. Bu bölüm hep böyle olsun. Bu bu alan hep böyle dursun. Burası hep böyle dursun. Bu alanlar hep böyle dursun. Evet, bu çapayı alıyorsun. Çapayı al. Isırganları devam etmeden. Bunu da şey diyorsun. İşte böyle. Burada uzatmak istersen, uzatmak istersen yani uzatmak istersen burayı. Burası nasıl, burada nasıl büyüyor lan bu? Siz burada nasıl büyüyorsunuz? Ben bunların mantığını pek anlamış değilim. Ben bunların mantığını anlamadım. Ben bunların mantığını anlamadım şuradakilerin. Şimdi tekrardan tekrardan gidiyoruz. Creeper'ımız geliyor, salak gibi patlıyor burada. Lan sakın burada patlama. Burayı düzelt. Senin patlayacağın yere niye burada patlıyorsun? Ben o kadar burayı kapattım ama. Niye burada patlıyorsun? Niye burada patlıyorsun? Başka bir yerde patlamıyor. Patlayamaz mıydın? Tekrar burayı kapatıyoruz. Bu gerizekalı geliyor buraya. Bizi öldürmeye geliyor. Artistlik yap. Senin artistliğin kime? He, doğru, doğru. Senin artistliğin kime? Zombi halinin kime artistlik yapıyorsun? Sizin artistliğiniz kime? Sizin artistlik kime?
Oğlum senin artistliğin kime?
Böyle artistlik yapanı, yapanı öldürürüz. Aha, beyaz koyun sülalesi. Zombilerden uğraşmak istemiyorum. Bu videonun konsepti zombi öldürme konsepti değil. Tarla yapma konsepti yani. Evet, bunları kesiyoruz. Keşke bir saniyede hemen gelse güzel olur. Ana, dur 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 canımız az, canımız az, canımız az. Zombiler de her yerden geliyor maşallah. Bunları yiyorsun. Ben anlamadım, zombiler artık kapıyı kıramıyor mu? Eskiden kapıları kırarlardı. Ama kıramasınlar yani, daha güzel. Bunlar büyümüş herhalde. Neyse biraz daha dursun da. Şunu alabilir miyim? Mecburen kırar. Isırganlara dağmadan. Heh. Kapa. Tekrar ekelim. Heh, seni seni yiyebilir miyim? Ya seni ek ekmeyecektim. En iyisi eve gerek. Allah belanı versin seni. Kaç, Allah belanı. Kaç lan kaç. Gir içeri gir içeri gir içeri gir. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ha. Bir tane yemek buldum ve onu yedim. Bir tane bir şey buldum, yedim onu. Biraz canımız dolur inşallah. Ha, doluyor canımız zaten. Beyaz koyun lütfen kapının önüne gelir misin? Kapının önünde seni öldüreyim hemen. Kapının önüne sokuldular kes. Gel lan.
Elindeki lan, elindeki ne lan sen? Yatamıyoruz. Var mı şey skolet midir nedir o gelmese de rahatça. Bunu mecburen kıracağım. Yani yiyeceğim bunu. Onu ekemedim, yedim çünkü yoksa öleceğim. Kesin bir yerden geliyor. Yani heh. Bunun iplerini alabiliriz bak. Neyse zehirlenirim biliyorum. Heh, şu anda bütün yaratıklar öldü diye düşünüyorum. Bütün yaratıklar derken bütün şey gıcık yani. Ölmemişler. Ya bir ölün gidin, bir ölün gidin Allah'ınızı severseniz. Şunları bir şunları bir kesiyoruz. Şunları kesiyoruz. Ne niye neden kesiyorum? Çünkü kesiyorum. Kesiyoruz, kesiyoruz. Oh. Oh. Patla sen de salak. Şurada patla bari mi? Ölmedik. Ölmedik. Konu da değil. Ölmedik zaten. Onu da topla. Bunları da topla. Aha. Bunlara yeni bir şey yapmıştı. Bunlar da heh, orada patla. Boşa patladı. Şükür yatağımıza yatabildik. Lan sen bari evimde patlama, şuradan git ya. Evimin önüne geldin. Evimin evimin önüne geldiniz. Buraya kocaman bir çukur açtınız. Bir şey bir şey kazan bir şey kazandınız mı? Eşyalarımı da mı kaybettim? Helal olsun. İki kere Creeper tarafından öldürüldük. Helal olsun. Helal olsun. La bir an şu baltayı kaybettim sandım. Bir an korktum. Bir an şu baltayı kaybettik sandım. Ne Creeper iki kere Creeper tarafından öldük. Artık artık neyse. Bundan ekmek yapabilirim. Biraz daha belki tam büyümemiş olabilir. Üç tane çıktı. Bu tam biz bunları boşuna kesiyoruz. Böyle de alabiliyormuşuz ya. Böyle de alabilirmişiz. Böyle de alabilirmişiz. Keşke yanıma gelsin. Evet. Bu, bunu alıyorum. Bundan oh ne güzel. Altı tane şeyim oldu. Oh çok güzel. Buraya büyütüyoruz. Gö- şimdi göreceksiniz. Şimdi gö- gösterebileceğim sonunda. Tarlamız git gide git gide git gide git gide büyüyor. Tabii ki de büyüyecek. Şimdi şu sandığı buraya koyuyorum. İşi lazım olmayan şeyleri bunun içine koyacağım. Bu lazım değil. Bu lazım değil. Bazı şeyleri içine koydum. Devam edelim. Bir dakika. Ha dur, şimdi aklıma geldi, dur. Ha üç tane bundan lazımmış. Üç tane lazımmış. Ben bir taneden yeter sanıyordum. Neyse. Üç tane bulup bulmamız lazımmış. Neyse. Bunu bunu yiyoruz. Bunu yiyoruz. Sonra burayı inşallah iki tane çıkarttım da çıkmadı. Burayı büyütüyoruz. Burayı büyütüyoruz. Al şunları.
Büyüt büyüt. Büyütelim. Burayı burayı işte böyle. Heh, bir daha büyümüş. Heh, şu anda normalde ekmek yapabiliriz. Normalde. Bura bizim güzel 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 güzeller güzeli tarlamız. Şimdi ekmek yapımını göstereceğim size. Bunda ben boşuna kestim bunu, neyse. Biraz bir on saat daha bekleyeceğiz herhalde bunu kesmek. Neyse. Şimdi buraya geliyoruz. Sonunda ekmeğimizi yapabiliriz. Evet, sonunda. Oh be. Sonra yiyelim. Canımız iyice azalsın. Canımız derken iyice acıkalım ondan sonra. Mesela sen benim tarlamda ne örüyorsun? Git evine. Lan içine etme tarlanın. Tarlanın içine tarlanın içine ettin. Güzel mi oldu şimdi? Neyse, çok da içine etmen de. İçine ettin biraz. Geçtim bu anlamıyorum. Sen, sen baskına mı geliyorsun? Buraya baskına mı geliyorsun? Sen baskına mı geliyorsun buraya? Öl git. Öl git. Kaç tane sizden geldi? Burası nere lan? Ben nereye gidiyorum? Ben dümdüz bir yere gitsem bir şey bulabilir miyim acaba? Biraz gidelim. Bir şey yok herhalde. Ne? Aha dur dur dur. Aha kemiğimiz de var, sağ olun. Aha. Köpeğimiz olacak evet. Şimdi benim köpeğim olur musun? Heh, yeni köpeğimiz oldu. Alkışlıyoruz. Gel bakalım köpek. Bu yeni köpeğimiz oldu. Artık koruma altındayız. Koruma altındayız. Zombiler geldi mi onların onları öldür. De, tamam mı? Onları öldüreceksin. Köpeğimiz de oldu. Tatlı bir köpeğimiz oldu. Ben köpekleri çok sevmem ama o koruma bizi korur. Gel bakayım köpek. Ev, evimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz. Gel bakayım eve. Gel bakayım, koşarak gel, koşarak gel. Heh, gel arkadan. Böyle gelirken de ısırganlara dikkat et. Isırgan var etrafta. Benim evim neredeydi la? Heh, orada bizim evimiz. Heh, gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Şuradan bir ısı, şunları bir toplayalım. Ama dikkat et bak. Bunlara sakın ölme ha, bunları toplarken. Tamamdır. Bunları da topladık zaten. Gel bakalım. Sana yeni evimizi gö- yeni evini göstereceğim. Bu eskiden sen dışarıda yaşıyordun ama şimdi artık evinde evde yaşayabilirsin. Sıcak bir yerde yaşayabileceksin. Zaten havalar sıcak da neyse işte öylesine diyorum. Soğuk havalarda artık sıcak bir evin olacak. Burada da bir güzel bir tarlan var. Tarla ne alaka ki şimdi köpekten tarla. Şimdi geleceğiz. Burası bizim evimiz. Gel bakayım. Neredesin lan, gel bakayım içeri gir. Sana evimizi tanıtalım. Gir lan içeri. Gördüğün gibi burası benim yatağım. Senin yatağın değil. Üz sen yerde yatacaksın, üzgünüm. Onun için biraz biraz üzücü ama neyse. Burada bizim fırınımız var. Burada yemek isteyince pişiririm. Tabii kömürümüz varsa. Burada benim çalışma masam var. Burada eşyalarım, çalışma masamdan bir şeyler yapıyorum. Buraya eşyalarımı koyuyorum. Sen burada otur. Sen burada otur. Yatağın üstüne otur istiyorsan, zaten ben yatmıyorum. Ben yatmaya geldiğimi yatağın üstüne çıkacaksın. Ben yatacağım.
Yatacağım ben he. Bağırmıyor, oturtsaydık ya, neyse. Sen burada kal. Sen neyse ayakta dursun ama evin içinden çıkma. Evin içinden şimdi çıkma. Ben bu kapıyı kapatayım da evin içinden çıkmasın. Ben neden şimdi onu böyle oturt, neyse oturayım dur. Sen burada kal. Sana ceza vermiyorum ama öyle tehlike tehlike altında olabilirsin. Tehlike biraz tehlikeli. Acaba bana saldırsa da bu köpek bana yardım eder mi? Onu da merak ediyorum da işte. Birisi saldırınca göreceğiz. Birisi saldırır, saldıracak olursa bana kesinlikle gel yani. Kesinlikle gel. Buraya doldurduktan sonra zaten burayı da alalım, bunları toplayalım. Çok güzel bir tarlamız var. Tarlayı beğendin mi bilmiyorum ama neyse. Sen orada keyfine bak. Birisi bana saldıracak olursa keyfine bakma yani. Bana, benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Lütfen. Neyse dur. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir dakika, ben burayı bozmak istiyorum. Ben bunu istemiyorum. Şimdi aha, şu, şu bana saldırırsa bunu öldür. Bunu öldür. Senin elindeki ne lan? Heh, bak. Bu bana saldırırsa yardıma gel. La tarlanın içine etme bari. Yürü git lan şuradan. Tarlanın içine ettin. Sinirimi bozdu. Sinirimi bozdu zaten, tarlanın içine de etti. Benim tarlama zarar vermeyin lütfen. Gidin başka bir başka birinin tarlasına zarar verin. Tabii hiç kimse istemez tarla zarar, tarlaya zarar verilmesini. Aha, tavuk sülalesi. Evet, şunu da alalım. Bu neyi? He, doğru, doğru. Bizim seviyemiz niye azalmış? Bizim seviye niye azaldı şu an? Neyse. Bayağı azalmış. Aha, ekmeği yiyeceğim şimdi. Ekmek bayağı bir yararı varmış. Ekmek bayağı bir işe yarıyor. Ekmek olmasa ve burası bizim gizli geçidimiz. Eğer ki bu ev yanacak olursa buraya gizleneceğiz. Aha, ikinci bir köpeğimiz. İkinci bir köpeğimiz olacak. Kemik yetmedi. Neyse. Kemiğimiz yetmedi. Şansına, şansıma ben. Kemiğimiz yetseydi olurdu. Sen burada kal. Sonra ikinci bir köpek getiririz buraya. Tam bir koruma altında oluruz. Bu köpeğe saldırmak istemiyorum ben. Aha, koyun koyun koyun. Lütfen gelir misin buraya? Evet evet. Bunları da kesiyoruz tabii ki de. Buradaki mağaramız var. Sonra kömür, kömür lazım olunca buraya tekrar geleceğiz. Buraya tekrar geleceğiz. Lan şu şurada o kadar... O ne lan? Ha. Önceki bölümde oraya gittiydik zaten. Orada bir oradaki şeyleri aldık yani. Oradaki şimdilik orası lazım değil. Heh, şunları da alacağız tabii ki. Burayı hoplamadan yavaşça ölmedi, ölmeden. Aha, şimdi nasıl öldüreceğim ben? Bunu biraz acı çekti. Biraz acı çekeceksiniz ama neyse. Herhalde inek sülalesi gelmiş buraya. Biraz acı çektireceğim size ama mecburum. Mecburum yani, yapacak bir şey yok. Biraz acı çektirdim size ama neyse işte biraz biraz acı çektirdik ama neyse. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım, biraz daha yaprak gelsin. Bu ne lan? Bu bir şey yer, bu şey yarar mı?
Bilmiyorum ama yine de aldım. Belki bir şey yarar. Biraz şöyle bir etrafa gidelim. Hep aynı yerde durmayalım. Zaten düz gidiyoruz. Evimizi kaybet kaybedecek değiliz herhalde. Mantar bulduk. Bence bu zehirlidir. Kırmızı mantar bence zehirlidir. Neyse bence yeterince kadar şey bulduk yani. Yaprak bulduk. Giderken de yaprak şey edelim. Şimdi geri dönüş yapıyoruz. Biraz, biraz fazla uzağa gittik. Biraz abarttık bir yaprak için. Ama yaprağı alırken sen gel bakayım. Lan ne... Koyuna çile çektirdik. Resmen çile çektirdik. Böyle saçma bir şey yok yani. Resmen çile çekti koyun. Resmen koyun çile çekti yani. Evet şimdi. Neyse bunları da boşuna kırdık. Bu kadar yeter bence. Bu kadar yeter. Sen de burada kalıyorsun mu? He, he, helal olsun. Aferin sana. Bunu al. Buraya şey et. Dağılmadan dikkat etmemiz lazım tabii ki de. Evet, buraya ekiyoruz. Buraya ekiyoruz. Sonra bunlardan da ekelim. Evet, bence şimdilik iyi, iyi yani. Şimdilik iyi. Şimdilik iyi. Yemeğimizi de yiyelim. Oh, sonunda tarlamız bitti. Tarlanın bitim, bir tarlayı bitirmek için bu kadar süreceğini de tahmin etmemiştim. Biraz bir dakika, şu ağacın altına bir toprak koyabilir miyim? Şu ağacın altına biraz toprak koyalım. Zaten bence yeterince kadar toprak topladık. Buraya da koyuyoruz, tamamdır. Bitti şu an. Şu an bitti. Sadece buraya bir geçiş bırakıyorum. Sadece buraya bir, bir geçiş yapalım yani. Tarlamız bitti şu an. Tarlamız bitti. Tarlayı daha başka bölümlerde bayağı bir bölüm yaptıktan sonra ta tarla yetmese de büyüteriz tarla, tarlamızı. Tarlamızı. Büyüteriz tarlamızı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu Minecraft bölümünde sonuna geldik. Daha fazla böyle Minecraft bölümlerini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle, bay bay.